Evet, şimdi şuraya dikkat vermenizi istiyorum arkadaşlar. Önce bir karşıdaki adamlara bakalım. Karşıda Plat iki ve Plat dörtler var. Gold iki de var karşıda. Bu Alistar'la Zoe Duo girmiş. Şu anda güncel ligimiz Gold iki arkadaşlar. Karşıya Platlar ve Gold'lar karman çorman karışık bir şekilde geliyor. Abi Gold'dan oradan buradan nasıl çıkarım diye soracaklar varsa bu şekilde çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bakın Akali'yi aldık. Karşımızda Garen var. Tak. Adam W başlamış gördüğünüz gibi.
This won't take long.
Adam her fırsatta vuruyoruz yavaş yavaş. Garen bu arada Akali'ye karşı çok iyi değil ama çok da kötü değil. Okey bir karşılaşma oynuyoruz. Adamın W başlamasının sebebi hem böyle benim dürtmelerimi engelleyecek hem de Magic Resist ve Armor kasıyor şu an adam.
Oleyna erken mi geldi?
Evet. Adam hep buradaydı yani.
Tamam. Voli bir ilk sana çıkacak.
Garen'i bayağı bir dövdüm. Bakalım. Garen'e W başlayan salaktır diyor biri. Hayır. Garen'e W başlayan akıllıdır. Çünkü erkenden yatırım yapıyordur Magic Resist ve Armor'a. Üstüne level biri de kaybedeceğini biliyor Garen. Ne yapsın yani? Gayet zekice bir tercih Garen'den. W verelim arkadaşlar. Voli'den gank yersek basarız diye.
üç on gibi gelebilir sana Voli.
I'm
Tamam. Şuraya ward'umuzu koyalım. Volibear geldi. Gank'ini dodge'ladık adamın güzelce ne.
Wraith'lerine gidiyorum ben onun.
I love what I do. My enemies won't.
Adama çok vuruyorum ama yani
Adam şeyinde, Wraith'lerinde. Voli bir.
Wraith'lerin de aşağıda yani.
Aha.
Tamam, ona göre oynuyoruz. Şöyle biraz yakınlaşalım. Sert bakalım oyuna arkadaşlar. Sanki Garen gibi. Adam bakışlarımdan korktu bu arada. Çok net. Adam beş oldu.
Kestik botu.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Kestik biz bunları.
No one tells me what to do.
Rampage. You have slain an enemy.
Garen'i zor keseriz ya. Karakter tank olduğu için biraz zor kestik ama worth galiba. Ne diyorsunuz? Adam minyon kaçırıyor, worth. Sadece minyon kaçırdığı için worth bu arada. Yoksa hiç worth değil. Flash atmasam çok worth. Durum analizi yapıyorum Mert şu an. Durum analizine göre oyun uzadıkça kaybediyoruz.
Adamların A D carry'si yok oğlum.
Ama adamların çok fazla tankı var.
Tam Black Cleaver Death Dance kastıktan sonra patlarlar ya.
Apollos kastı.
Apollos mu? O ne? Böyle bir şey mi var?
Yeni gelen çar işte.
Apollos.
Evet.
Tamam, dokuz level Akali Power Spike'ı var arkadaşlar. Q'yu maxlayınca bu karakterde minik bir Power Spike oluyor. Teleport
Senin o T P'yi ne yapacaksın onu? Niye aldın?
Old ways just don't work.
atacağım bir yere de fırsat olmuyor Mert yani. Attım, gel. Gel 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 gel. O da teleport.
Ya bir tane daha T P geldi.
Garen de teleport. Garen de teleport. Hop Doji.
No one tells me what to do.
Bak hareketi kes. Voli fena geliyor. Voli fena geliyor. Kardeşim Voli fena geliyor.
Ally has been slain.
Kaybedebiliriz. Zed yeni geliyor Zed. Zed. Bu Zed'den hayır gelmez bize.
Oğlum herifler
Girebilirim. Adamlar böyle çok güçlü dedim sana.
ayı oğlu ayılara baksan.
Eyvah eyvah eyvah.
Salın direkt salın.
Hold still.
Ya bu nasıl fight'tı böyle ya?
Ne Drake o?
Cloud.
Abi Mert bize acilen Executioner lazım.
Turret plating will fall soon.
Çek Morello'yu.
Executioner'sız olmaz. Ben ilk şeyi kasmam gerekiyor ya. Çekeceğim sonrasında da.
Adamlar nasıl koştu? Sen niye orada durdun oğlum? Herifler Drake alır, aldı.
Burada oynayışımız var mı? Yok.
Ben çıktım. Çoktan çıkmak lazım ki oradan. Niye orada durdunuz ki siz?
Öldüm ya.
You have been slain.
Ben adamlar oradan sonra mid'e gider diye düşündüm.
An ally has been slain.
Olmadı.
Neyse ikiye bir trade oldu.
Dominating.
E'yi biraz kötü attım, ondan öldüm.
Tamam tamam T P atmasan. Kötü oldu T P. Garen'in T P'si daha güçlü şu an galiba.
Adam tank.
Volibear'la evet. Bir de Soraka'sı falan var yanında. Volibear buraya gelecek.
Yavaştan.
Var mı gelecek?
Garen burada.
Shut down.
Kanka geldim.
Shut down.
Güzel.
Zoe Maya burada galiba.
I love what I do.
Ben çıktım oradan.
Enemies won't.
You have been slain.
Ah ya oğlum.
Aa, yardım lazım takımdan ya. Bana niye attın oğlum?
Your team has destroyed a turret.
Aphelios yardı bottan. Biz güzel gidiyoruz galiba ama aynı zamanda da kötü gidiyoruz. Ben özellikle bir şey yapamıyorum galiba, sadece farm yapmam lazım.
Ya ta- bak mesela biz demin güzel girdik jungle'ına Voli'nin. Kestik de ama hemen çat Alistar çıktı yandan.
Evet.
Bunun için takım lazım işte o karşı jungle'a girmek için. İki kişi gidilmiyor. Herifler birden dört oldu yoksa keserdik de Garen'i de öldürürdük.
Ya bir de işin kötü tarafı Akali alınca benim farming yetenekleri gidiyor abi. Çünkü karakter tek atmıyor minyonlara. Hep böyle bir can bir can bir can bırakıyor. Umut ettim, böyle buff geldi Akali'nin Q'suna. Sadece beş damage.
An enemy has been slain.
Ondan sonra düzelmiştir diye düşündüm de.
An ally has been slain.
Oğlum killleri alıp alıp intlediler ya takım arkadaşlarımız hep.
Savaşalım. Sürekli.
Fine. Let's do this.
Your team has destroyed a turret. You have slain an
Base atmam lazım. Bitirdim
At at.
enemy.
ben bayağı item. Aa, Zoe geldi.
Bana farm lazım chat. Buradan farmı toplamam lazım bir şekilde. Gördüğünüz gibi farmım düşük kaldı. Çünkü Akali alınca kill kovalıyorum ben.
An ally has been
Bu adam iyi oynuyor ya.
Öldü Zed. Ölüşe bak.
shut down.
Ya bunların nasıl oynayışlar oğlum?
You have slain an enemy.
They have.
Kanka o Soraka'nın yanında fa- Lan niye girdin?
Adam.
Soraka'nın yanında fight yapmayın ya.
Evet. Fight yapamıyoruz o zaman. Öyle mi diyoruz bu oyuna?
Executioner'ı e, late'e kadar yapamıyoruz galiba. Executioner'ı çekene kadar yapamayacağız herifler herhalde.
Morello'ya az kaldı. Teleportum var.
E'si var mı şu şeyin ya? Bana E'si lazım.
Bak teleport attım arkalarına da. Zoe ölü, Zed doğacak birazdan. dört kişiyiz. Koşuyorum. Yavaş geliyorum. Ultim yok.
Öldüm ben ya.
Soraka'nın manası azalıyor galiba. Abi Soraka kimseyi öldürtmeyecek ki o zaman.
I work alone.
Aldım aldım ben Executioner. Bir de Zoe
Öldü bizim çocuk.
An ally has been slain.
Yanımda.
kesin abi herifi. Ölmeyecek mi o?
Yok.
Shut down.
Vay a**im. Oynayışa bak.
Biraz intledim. Ama ya bak, karşıda herkes heal atıp tanklıyor. Akali niye aldım ben bu oyun acaba? A P lazım diye aldım. Hatırladım, tamam. A P lazım diye Akali aldık ama Akali için rezalet bir oyun. Ben Assassin'im, tek atıyorum. Karşıdaki kimse tek yemez yani şu an. Şöyle lane'de sadece durup Q atsam, farm yapsam, item alsam bayağı farklı olacak her şey.
Deal.
Tamam, öyle yapacağım. Garen burada bir yerde bu arada.
Shut down.
Şu Soraka'nın bastığı heal bayağı adamları fullüyor ya resmen.
Tabi.
Aa Garen bizim bir de alalım.
Acaba bu Garen'i keser miyim ya chat?
Your team has destroyed a turret.
I love what I do.
Your team has destroyed a turret.
Tamam. Ben base atıyorum. Soraka'ya gidelim. Soraka'nın heal'ı olsa adam beni keserdi bu arada.
Your turret has been destroyed.
Ya da farm yapıyoruz, tamam. Farm yapıyoruz.
Your team has destroyed an inhibitor.
Biz inip aldık. Nasıl aldık bilmiyorum ama. Zoe'yi öldürdük, inip aldık
Kanka
Can't.
yanlışlıkla.
adamlar grup olmuyorken çok güçsüzler. Ben öyle diyeyim. beş kişi yan yana gel gelirlerse adamlar isterse bronz olsun, karakterleri güçlü olduğu için kazanıyorlar.
Evet evet. Aynen öyle bu arada ya. Beş kişi yan yana sokmamak lazım bu herifleri.
Farm yapacak slot bulamıyorum abi. Sanki Knight Online'da böyle herkes bir slotu kapmış. Ben de böyle parti parti diye dileniyormuşum gibi hissettim. Yemin ediyorum.
<laughs>
Ben kule alıyorum. Ayrı gidiyoruz abi Akali ile.
Your team has destroyed A turret.
Aldım. Bir kule bir kuledir ya. Buraları da alalım.
Al al aynen, aynen. Volibear ikini farmla.
Bakın iki dakika kendimizi farmı verip direkt ellilik C S fark atmışım adama da bana geliyorlar şimdi. Buradan hemen kaçıyoruz. Volibear burada. Adam
Bir dahaki Drake'e kadar güçlendik ama şimdi. Herhalde.
Volibear fena kasmış.
Ha fight yaptık Kaan.
Attım. Berbat bir fight'a benziyor ama
An ally has been slain. You have slain an enemy.
aradan çıkardım birini.
Enemy double kill.
Oğlum herifler ağzıma sıçıyordu lan.
Killing spree.
Bak Kaan görüyor musun şu Volibear'ı falan?
Evet.
Shut down.
Hadi.
An ally has been slain.
Helal be.
An enemy has been slain.
Oyunu kurallarına göre oynuyoruz.
Ha?
Biz küçük bir kızız, karşıda ayı var. Küçük küçük vurup çıkıyoruz arkadaşlar. Fizik kurallarına aykırı zaten. Bu küçük Akali'nin hayvan oğlu hayvan Volibear'ı nasıl kesebilir? Küçük küçük böyle pıt kayıtlıyoruz.
Abi onu geçtim. Bu Soraka'da heal basıp duruyor bu elemanlara. Baron'a mı? Na- ne yapacağız ya? Damage'im çıkmıyor ki. Yetmiyor yani. Geldim.
I am enough.
Kaç. Drake'e koş. Drake'e koş. Acil Drake'e koş. Son Drake'leri. Kaan.
Lan sıçtım.
Kaan. Hayır.
Shut down.
Yap, adamların canı çok az ama Mert.
Ya.
Oğlum adamlar hoplatıp indirtmiyor beni. Güzel.
An enemy has been slain.
Helal helal, Zed aldı Soraka'yı ama yavaş.
Enemy killing spree.
Oğlum şu heriflerin oynayışa bak.
Sana Last Whisper lazım. Adamlarda çok fazla şey var.
Evet alacağım şimdi. Kimse ölmüyor oğlum heriflerde.
Evet, harbi ölmüyorlar.
Şunu alayım alacağım.
Ben Tenacity bot aldım. Adamlarda C C de var yani. Alistar, Soraka, Voli hepsi stun, silence.
Barona mı gittiler?
Evet evet gittiler. Koşmamız lazım. Adamların Baron'a damage'i az galiba. Adamlar girdi. Adamlar girdi.
Alamazlar ki ya.
Zoe base atıyor. Zoe base atıyor.
Yürüyorum. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Alamazlar oğlum.
Tamam çıkarttım.
Damage'leri çıkmaz.
Çıkarttım adamları.
Aldım ben Last Whisper'ı.
Tamam hadi artık bir şeyler yapmamızın zamanı geldi Mert.
Tamam şimdi fight yapabiliriz. Morgana beni korursa. Geldim.
You have slain an enemy. Double kill. Shut down. An enemy has been slain.
Hadi. Güzel.
Ne güzel aldık oğlum oyunu.
Tamam tamam, baronu baronu bir şey alın. Buralarda bir yerde Zoe var. Vay, oha. Aldınız mı? Güzel.
Aha.
Karşısı fena bu arada. Takım kompu olarak yani. Oyuncu olarak olmasa da.
Your team has
Aha ne oluyor? Hop geldi baba.
Killing spree. Killing spree.
Bak. Assassin. Assassin diyoruz ya ayaküstü. Knight Online Assassin tarzı düşünebilirsiniz. Adamlardaki kırılganları çıkartmaya çalışıyorum aradan. Zoe ile Soraka.
Your team has destroyed a turret.
Diğerlerini kesemem. Tamam.
Oyun kırk dakika uzadı abi. Niye böyle bu kadar uzadı ya? Zoe tuttu bayağı oyunu.
Evet. Maskeyi şu yüzden alıyorum. Adamda Death Dance var. Adam zaten burst damage yemiyor. Tamam mı chat? Bir andaki damage hep Death Dance azaltıyor. O yüzden damage over time lazım. Adamı böyle yavaşça öldürmemiz lazım. Death Dance artı Liandry'nin o can gitmesinden ölür bence Garen.
I love what I do.
Biz ayrı kittiriyoruz bak.
They can't.
Zed de top'ta.
I'm.
Kanka öyle savaşmayı uygun bulmuyorum.
An ally has been slain.
Ben de uygun bulmuyorum kanka.
Ben inip alıyorum.
Yani
Your team has
Birinci
bu böyle bir oyun
destroyed an
inibi aldım.
olamaz.
inhibitor.
Kovalayın azıcık. İkinci inibi alıyorum.
I'm not here to make friends.
Aha!
Killing spree.
Soraka'nın satışa bak. Önümüze flash attı lan. Biz de buradan aldık yine bir Kaan.
Tamam.
Diğer tarafa da gidiyorum inip almaya ben.
Your team has destroyed an inhibitor.
Hadi takım. Yapma bunu bana.
Shut down. Your team has destroyed an inhibitor.
Üç inip yaptık. Tamam çıkalım şimdi. Ne çıkacak? Back, back.
Nasıl ya?
An ally has been slain.
Oğlum o son Drake'i alalım.
Oğlum full item oldum. Hala vuramıyorum kimseye. Çıldıracağım. Ne biçim oyun oynuyoruz ya? Herifler bozuk pick yap. Ananı Garen geldi karşımıza.
Aldınız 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 aldınız. Oha.
Öldü, tamam güzel.
Enemy has been slain.
Teleportum var ha on beş saniye. Aldınız o Drake'i. Drake buff'ı bizde. Teleport atacağım on saniye Mert. Alın Drake'i.
Tamam ya, daha var Drake'in çıkmasına.
Ya o kesin kesin savaşıyoruz orada.
Almaya çalışacağız tabii ki de.
yüzde yüz.
Evet, bir de bu shield'ı alırlarsa bu herifler ölmez.
Ben Soraka'yı kesmeye gidiyorum.
Oğlum teleportu nereye attın öyle? Öldüreceksin mi? Volibear geliyor, ben Drake'e başlayacağım tek başıma.
Alıyor muyuz Drake'i lütfen? <laughs> Tamam güzel.
Evet.
Teleport geldi yine bizden.
Geldim.
Oha!
Your team has destroyed a turret.
Ya Allah aşkına bana bir şey atın.
Enemy double kill.
Bitirin şu oyunu lütfen, öldürün onu, bitir bitti bitti bitti.
Rampage. Your team has destroyed a turret.
Güzel.
Pe çocuğu bırak be artık peşimi. Sabahtan beri konuşuyor. Kovalıyor ineği ya.
Bitirin.
Unstoppable.
Tamam yendik.
Ya bitirin şu oyunu.
Nasıl tank almış? Akıl oynamak için berbat bir oyundu bu arada.
Ay, bu ne kanser oyundu ya.
Berbattı. Vallahi oyun kanserdi.
Bizim şimdi damage deal'lara bak. <laughs>
Evet, damage dealt. En çok ben, ben vurmuşum Mert. Enteresandı.
Ama herif- herifler M R kasmadı ki.